Hepinize selam arkadaşlar. Ben BilgeHan. Bugün Süper Gol'ün 4. bölümüyle karşınızdayız. Evet. Ve yanımda kim var?
Ben kimim lan?
<laughs> Ben kimim lan?
What the fuck?
Evet. La oğlum dur. Hemen sövme. Evet, hemen oyunumuza başlayalım. Pokemon topu. Amerikan topunu açmıştık. Şimdi Pokemon topu.
Pokemon Amerikan topu daha iyi gidiyor.
Ama o daha yavaş gidiyor. Ben onu test ettim.
Hayır ama topa ona vurunca daha hızlı gidiyor.
Evet. Bunda da amacımız ne olsun? Bir dakika. Bakacağım puanıma.
Ve dün
Puanım 442. Bu sefer puanı 455 yapalım. Bu sefer bunu istiyorum. Haydi bakalım. Kafa.
ah yedi.
Başlık.
Ben arkada NSS oynuyorum.
Evet. O da arkada NSS oynuyor. 445 olduk bu arada. Son
Hayır, direkte patladı.
<laughs> lan direkte mi patladı?
Ne bileyim öyle yazdı. Bundan sonra
Buradan gol olmayacak ama yine de olsun. Oh.
ben bir an gol zannettim.
Lan markete gitti.
Hayır ya, nasıl atamadık? Enerji için de enerjimi toplayayım. Aa, gol yedik.
Haydi. Haydi babam. Haydi babam. Bam. İmkansız. Ha, aynen imkansız.
Cristiano Ronaldo.
447 oldu ha.
Ben ömrüm oha 3-0 yeniliyor.
Yani.
Çok kötü oynadı Mehmet bu maç.
Aga be. Yusuf da Mehmet'in kariyerini yapıyor. Bu arada iç ses buraya koyar. Şimdi koymuyor ama ben buraya koyarım.
Aa!
Yusuf'un kanalı YH oyun kanalına da gidebilirsiniz bu arada. Orada da güzel videolar var.
İç video var.
Olsun onun.
Oğlum ligde ikinciyiz.
Yani sonra
Oha, iki takım seyirci lan.
448.
Üç takım.
2 gün kaldı ve ben birinciyim hala.
Kanka.
Heh.
Ama bizse var.
Ne?
Sıfırlanacak.
Olsun. Ben yine birinciliğe kasarım. Birinciliğe videoda kasarım.
Aa, bugün caminin birinci günü.
Ne alaka?
Hayır, bugün caminin son günü, pardon.
Hay.
Ya bak.
Oğlum caminin son günü biz oyun oynuyoruz. Video bir yanda kesilirse şey yapmayın çünkü ya hoca gelmiştir ya Bilge'nin megabaytı yetmemiştir.
Ne megabaytı?
Gigabyte mı ne?
Ay la oğlum ikide bir.
Ben deneyebilir miyim?
Bir dakika. Kutu.
Ver bir deneyeyim.
Aha dur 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 dur.
Aa Demet.
Haydi haydi. Ben şimdi buradan nasıl gol atayım? Lan. Aa süper.
Şansa bak oğlum.
Dakika kaç? Dakika 3:30. Evet, en iyi ödül 120 ama yok, istemiyorum. Tamam abicim. Hemen 453 olduk. Bu son maç olabilir.
Ver ver ben mi yapayım sana?
Bir dakika, döndürme var lan.
Döndürmeler şeyi yapabilir.
Bu arada ben döndürme kasıp şey yapabilirim. Video çekebilirim. Lan oğlum.
Yes be. Böyle mi bitecekti lan? Ver be.
Lan bir dakika oğlum lan.
Ver be ver.
Az önce otomatik çalışmadı.
Demet ablam yapıyarak yaprarak tövbe.
Tövbe tövbe.
Ve son maçımıza geçiyoruz. Quaresma. Kapkara. Nasıl pas? Oha, nasıl verdi?
Haydi bakalım Yusuf. At şuradan. Of. Bakalım.
Ölsün yavruları bağırma bastı.
Puan kaç? Puan 455. Kayıt bitti. Haydi görüşürüz arkadaşlar.